Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kendi yapmış olduğum Boralo modunda dalacağım. Ne oldu lan bana? Bana bir şey oldu. Evet, kollarım olmadan çekiyorum bu videoyu. Üzülmeyin, biz birazdan kol takacağım zaten. Birazdan kol takacağım. Şimdi ee, sadece skin var. Birazcık da eşya falan var. İki, iki tane eşya ekledim. Bir tane daha bonus eşya var. Bu arkada bir sürü şey var. Ha. Oyunu biraz kasıyor bunu girerken. Bak, ilk önce kollardan başlayalım bence. Bakın. Burada toprak kolumuz var. Bak, çok güzel. Tekstürü falan çok güzel. Burada da bir tane <laughs> şuraya, şuraya hiç şey eklememişim var ya. Hiç özenmemişim. Özenince çok güzel oluyor da <laughs> burayı hiç özenmemişim. Burada da gelişmiş kolumuz var. Burada bir Bobby var ve elinde de bu eşya önemli bir eşya. Bobby. Bu normal. Burada kırmızı hali Bobby var. Burada bu, bu Bobby var. Burada bu Bobby'nin kıyafeti giyeyim. Bunu aldım. Neyse tak. Evet, bu kıyafeti var. Burada da e, bunu göstermek için şey yaptım bak. Bu ne biliyor musunuz? Karşınızdaki kişiye vurduğunuzda, bakın vurduğunuzda mesela buna vursam olmaz. Bak kırılıyor. Hiçbir şey olmuyor. Karşınızdaki kişiye vurduğunuzda o kişiye toprak kol geliyor. Eğer kendinize sağ tıkladığınızda sağ tıkladığınızda toprak kol kendimize geliyor. Bu niye kafama takılmış? Bak. Ne yaptım biliyor musunuz? İki kol aynı anda taktım. Bakın iki kol aynı anda taktım şu anda. Neyse çıkar şunu. Bakın böyle, hatta isterseniz bir tane de toprak kol takayım. Arkada olması lazım. Toprak kolunda siz nasıl olduğunu görün. Çok uğraştım ama arkadaşlar. Yapabilmek için çok uğraştım. Bayağı epey emek var. Bakın sağ tıklıyorum. Bu arada arkadaşlar yukarı aşağı bakmanıza gerek yok. Bu açıya falan da geçmenize gerek yok. Normal sağ tıkladığınızda ki direkt kendinize geçiyor. Bakın normal toprak kolda böyle. Ee, zaten fazla bir item eklemedim. Sadece şey ekledim. Arkadaşım ilk defa mod yaptığım için böyle bu işaret tamam, neyse. <laughs> Videomuz buraya kadardı. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.